Bu video karşına çıktıysa artık kaçma zamanı bitti. Düğünlerde pist doluyken kenarda bekleyenlerden misin? Hadi gel dediklerinde gülüp geçiyor musun? Ya da çok yakında evleniyorsun. Kendi düğününde pistin ortasında kontrol sende mi olacak yoksa stres mi? Şunu açıkça söyleyelim, düğünde rahat olan kazanır. Rahat olan eğlenir, eğlenen hatırlanır. Eğer pistin ortasında ne yaptığını bilen, kendinden emin biri olmak istiyorsan doğru yerdesin. Biz sana oyun havasını, halayı, düğün danslarını sadece 2 derste, toplam 4 saatte net, hızlı ve garantili şekilde öğretiyoruz. Daha önce hiç dans etmemiş olman önemli değil. Çünkü biz figür öğretmiyoruz, rahatlığı öğretiyoruz. Bu bir kurs değil. Bu, hayatın boyunca kullanacağın bir özgüven yatırımı. Tıpkı ehliyet almak gibi. Düğünde kenarda durmak zorunda değilsin. Eğlenmek, rahat olmak, pistte keyif almak senin de hakkın. Karar basit. Biz buradayız. Şimdi ara 0505 380 59 22.